Şu an Almanya'da, Essen ve Berlin'de iki sülük araştırma enstitüsü bulunmaktadır ve 300'ü aşkın tıbbi sülük tedavi merkezi mevcuttur. Rus güzellik uzmanlarının sıklıkla uyguladıkları yöntemlerden biri de ameliyatsız kozmetik diye bilinen doğal tedavi ile güzelleşmede sülükleri kullanmalarıdır. Çok eski ve hızla yarar gösteren bu yöntem uzun yılların tecrübeleriyle ortaya çıkmıştır. Sülükler yüz bölgesinde tetikleyici noktalara konulduğunda gençleştirici ve canlandırıcı etkiler gösterir. Tiroid bezinin eş zamanlı çalışmasını hızlandırır ve kronik yaraların ve rahatsızlıkların, sinüs iltihapları, siyah noktalar, bademcik iltihapları, kulak iltihapları, deri iltihapları, deri üzerindeki lekeler ve kırışıklıkların hızla iyileşmesini sağlar, beyindeki kan akışını hızlandırır, horlama tedavilerinde ve sigaranın ciltteki etkilerinin tedavilerinde kullanılır. Sülüklerin ısırdığı zaman bıraktıkları yara izlerinden korkulmamalıdır. Yaralar 7 ila 10 gün arasında kaybolur. Sülüğün gençleştirme etkisi insan derisindeki kan akışının hızlanmasıyla 4 ila 6 hafta arasında gerçekleşir. Katkılarından dolayı tüm emeği